Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Bugün İmam Gazali Hazretleri'nin Kalplerin Keşfi kitabı benim de lise yıllarımda kendimi değiştirmeme vesile olan bir kitap. O yüzden kalplerin keşfiyle alakalı sohbetler yapalım dedik. İlk bölümü de Allah korkusu. İnşallah ilk sohbetimizde Allah korkusuyla başlayacağız. Allah şimdiden kabul eylesin. Kendisini sevenlerden, kendisinden korkanlardan ve kendisinden razı olanlardan eylesin bizi. <clears throat> Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bir hadis-i şerifinde buyuruyor ki: muhakkak ki Allahu Teala Hazretleri Celle Celaluhu kanatlarının biri doğuda, biri batıda, başı arşın altında, ayakları 7 kat yerin altında olan ve üzerinde bütün varlıkların sayısınca tüyü olan bir melek yarattı. Yani Allahu Teala Hazretleri bütün arşı kaplayan, bütün dünyayı kaplayan bir melek yarattı. Her şeyi kapsayan. Ümmetimden erkek, kadın herhangi bir kimse bana salat ettiğinde, yani Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed dediği zaman Allahu Teala o meleğe arşın altındaki nurdan bir denize dalmasını emreder. Yani bir Müslüman, bir kimse Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed diye selavat getirdiğinde, salat ettiğinde o melek arşın altındaki nurlardan bir denize dalmasını emrediyor Allah-u Teala. Bunun üzerine melek o denize dalıp çıkar ve kanatlarını silkeler. Her tüyünden bir damla damlar. Allah-u Teala Celle Celaluhu damlayan her damladan kıyamete kadar o salat eden kimse için istiğfar edecek bir melek yaratır. Yani Allah-u Teala'nın en sevgilisi Habibullah Efendimiz, kainatın efendisine bir Müslüman, bir kimse salat ettiği zaman Allah'ın bütün varlıkların sayısınca tüyü olan meleği o kimse için daima istiğfar eder kıyamete kadar. Ehli hikmetten bir şöyle der diye devam ediyor İmam Gazali. Bedenin selameti az yemekte, ruhun selameti az günah işlemekte, dinin selameti de varlıkların en hayırlısına salat etmektedir. Yani bir insan bedeninin iyi olması, sağlıklı olmasını istiyorsa az yiyecek, az yiyen az susar, çok yiyen çok susar diye de bir evliya zatlardan birinin sözü vardı. Ruhun selameti az günah işlemekte, dinin selameti de varlıkların en hayırlısına salat etmektedir. Yani bizim dinimizin eğer ki cihana yayılmasını istiyorsak, yeniden ecdadımızın yaptığı gibi bütün Kafkasya'ya, Avrupa'ya, Anadolu'ya, Orta Doğu'ya, Türkistan'a yayılmasını istiyorsak, Allah'ın en sevgilisi olan Resulullah Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz'e salat etmemiz gerekir. Hikmet ehli zatlardan birisi dinin selametinin çokça salat etmekten, varlıkların en hayırlısına salat etmekten geçeceğini söylüyor. Yüce Allah şöyle buyuruyor ki diye İmam Gazali devam etmiş. Ey iman edenler! Allah'ın emir ve yasaklarına karşı çıkmaktan hakkıyla sakının ve insanların çoğu gafilse de hiç olmazsa tek bir nefis olsun, o yaşadığı güne nispetle yarın gibi yakın olan kıyamet günü için önceden ne gibi salih ameller hazırlamış olduğuna baksın. Yani ey iman edenler derken bize kastediyor, Müslümanlara kastediyor. Allah'ın emir ve yasaklarına karşı çıkmaktan hakkıyla sakının. Allah'ın emir ve yasakları bellidir Kur'an'la, sünnetle, icma ve kıyasla. İnsanların çoğu gafilse de hiç olmazsa tek bir nefis olsun. O yaşadığı güne nispetle yarın gibi yakın olan kıyamet günü için önceden ne gibi salih ameller hazırlamış olduğuna baksın diyor. Yani bugün de toplumumuzda ahir zaman diyoruz, ahir zamanın fitneleri diyoruz ya da gaflet, dalalet içindeyiz diyoruz. Allah-u Teala diyor ki insanların çoğu gafil olsa da hiç olmazsa bir nefis olsun. Yani direkt bize söylüyor. Bugüne nispetle yarın gibi yakın olan, yani her an kıyamet kopabilir. İnsanın kendi kıyameti kopabilir. Önceden ne gibi ameller hazırlamış olduğuna baksın. Allah-u Teala bunu hatırlatıyor. Yani sadaka verin ve Allah'ın emirlerine uygun ameller işleyin ki sevabını kıyamet günü bulabilirsiniz. Allah-u Celle'den hakkıyla sakının. Şüphesiz Allah Celle Celaluhu yapmakta olduğunuz şeylerden haberdardır. Zaten sadaka vermek, Allah'ın emirlerine uygun ameller işlemek bizim yapmamız gereken işlerden. Sadaka sadece malla verilen de değil. Bir Müslümanı severken, bir Müslümanı tebessüm ederken, bir Müslümanın illaki malıyla değil de, malla değil de başka bir şekilde ihtiyacını görürken o da sadakadır. Misal evli bir kimsenin, bir kocanın bir karısına yaptığı her iş, iyi yaptığı her iş onlar için sadakadır. Allah'ın emirlerine uygun ameller işleyin ki sevabını kıyamet günü bulabilirsiniz diye devam etmiş. Ve Allah şüphesiz yapmakta olduğumuz her şeyden haberdardır. Şimdi eğer ki biz buna gerçekten, hakikaten iman edebilsek, Allah bizim her yaptığımızı görüyor, her işimizi görüyor, her düşündüğümüzü görüyor. O zaman İnsan günah işlemez. Günah işlemekten korkar. İlla ki günah işler. Peygamberler hariç herkes günah işler ama en azından o günahı işlemekten korkar. Misal bir hadis-i şerifte de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz benim gördüklerimi görseydiniz, yani cehennemin iğne ucu kadar görseydiniz başınızı secdeden kaldırmazdınız diyor. Başka evliya zatlar da zaten tasavvufta olan rabıta olayında bir insan ölüm rabıtası yaparak her zaman ölümü düşünürse, ölüm anını düşünürse, kabir azabını düşünürse, kıyamet hayatını, ahiret hayatını düşünürse zaten günah işlemekten her zaman korkacaktır. Bir namazını kaçırmaktan korkacaktır. Ya da bir insana kötülük yapmaktan korkacaktır. Ve devamında devam ediyor. Çünkü kıyamet gününde melekler gökyüzü, yeryüzü, gece ve gündüz Ademoğlunun işlemiş olduğu hayra ve şerre, taat ve isyana şahitlik edecekler. Yani bizim şu anda dahi salise salise, an an ne düşünüyorsak, ne yapıyorsak melekler bunlardan Allah'ın izniyle haberdar oluyor. Allah da haberdar oluyor ve melekler bizim bu yaptığımıza şahitlik ediyor. Yine bir hadis-i şerifte olması lazım. Şimdi tam hatırlayamadım. İlim meclisinde bulunmanın faziletinden bahsederken Allah-u Teala meleklerini bir ilim meclisine gönderiyor. Onlara git, onlara bak ne yapıyorlar orada. Ve benim ilmimi istiyorlarsa, benim rızam için toplanmışlarsa, benden bahsediyorlarsa onlara rahmet et diyor. Melekler de gidiyor o topluluğa. Bakıyorlar ki orada birkaç kişi var. Oraya Allah rızası niyetiyle gelmemiş, ilim öğrenmeye gelmemiş. Ama buna rağmen melekler de bakıyor ki hani burada Allah rızası için gelmemiş, başka işi için gelmiş olanlar var. Bu işte bir yanlışlık mı var diyor. Tekrar biz Allah-u Teala'ya gidelim soralım. Sonra melekler gidiyor Allah-u Teala'ya soruyorlar. Diyorlar ki işte biz senin gönderdiğin yere gittik. Orada ilim meclisi için ilim meclisi yapmışlar. Senin rızan için toplanmışlar. Ama orada senin rızan için toplanmayanlar da var. Biz onlara ne muamele edelim? O da diyor ki o topluluğun hatırına, onlar o toplulukta bulundukları için onlara da benim rahmetimi gönderin, benim merhametimi gönderin diyor. Ve o şekilde oraya Allah rızası için gelmemiş, ilim öğrenmek için gelmemiş insanlar dahi o toplulukta bulunduğu için Allah'ın merhametine nail oluyorlar. Bunu tam tersi olarak düşünürsek de bir topluluk